Legend Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Bundan böyle Sarı Lacivert Sohbetler'de Burcu Dedebey ve Ebru Zeynep Öztürk olarak Fenerbahçe'yi ve gündemi değerlendireceğiz. Ebru hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gündem çok yoğun.
Gündem bayağı yoğun.
Dün akşam milli takımımız İspanya karşısında altı sıfırlık bir mağlubiyet aldı. E, neler söyleyeceksin?
Yani dramatik bir mağlubiyet tabii ki.
Hı hı.
Ha bekleniyor muydu denirse bence bekleniyordu. Yani İspanya'nın kalitesi belli, geçmişi belli. Ha, ama olmalı mıydı, olmamalıydı.
Ama işte oyun içerisinde yer alamadı. E, takım çok kötüydü açıkçası. Yani orta saha, ileri hiçbir koordinasyon yoktu takımda.
Kale kötüydü. Her şey kötüydü yani.
Her şey kötüydü.
İyi olan bir şey yoktu ki zaten sonuca da yansıdı bu.
Evet.
Yani İspanya her geldiğinde gol oldu. Bir de üstte kaçırdıkları vardı. Bakalım İspanya'da ne olacak şimdi bir de onu göreceğiz.
Yani İspanya genel olarak iyi bir takım zaten ama yani altı gol yemek de e, ciddi bir hizmet oldu bence.
E tabii şimdi evet İspanya iyi bir takım ama yani bakarsan e, teker teker de bizim de kötü oyuncularımız yok aslında.
Evet.
Ama e, bir şekilde ya Gürcistan maçının e, bir rehavetiyle ama o da bence üç sıfır öne geçtikten sonra iki tane gol yemek mantıklı. Yani tabii Barış Alper Yılmaz'ın gördüğü kırmızı kartın da etkisi var onda.
Hı hı, hı hı.
E tabii çocuk da alışık değil yani Türkiye'de böyle kırmızı kartlar görmeye. Orada bir afalladı, bir gördü kırmızı kartı.
Evet.
Olabiliyormuş demek ki böyle şeyler işte. Barış da bunu milli takımda tecrübe etmiş oldu.
İspanya'da bakalım ne olacak, nasıl bir sonuç alacağız. Açıkçası çok da güven vermedi bu milli takım.
Hmm, Yok hiç güven vermedi.
Montella maç sonu açıklamalar yaptı ama e, onun açıklamaları da bence çok güven verici değildi.
Yani ders aldık, ders almamız gerekiyor tarzı bir şeyler söyledi sanırım.
<laughs>
Ben çok izleyemedim açıklamalarını ama yani bilmiyorum da hayırlısı olsun bakalım göreceğiz.
Evet. Bakalım göreceğiz milli takım neler yapacak. Fenerbahçe'ye dönelim. Fenerbahçe'de de gündem ciddi şekilde yoğun.
Gündem çok yoğun.
E, transferler bir yandan, bir yandan teknik direktör arayışı devam ediyor. Bir yandan seçim var. E, önce transferlerle başlayalım istersen.
E, tabii ki.
E, ciddi anlamda Kerem Aktürkoğlu transferinden başlayalım. Bir yılan hikayesine dönmüştü.
Yani Kerem Aktürkoğlu hem yılana hikayesine dönüştü hem de taraftarlar arasında ciddi anlamda bir bölünmeye e, yol açtı.
Evet.
İşte bir kısım dedi ki hayır kesinlikle istemiyoruz.
Hı hı.
Hatta yuhalarız diye açıklamayı yapan taraftar grupları da oldu.
Evet.
Sosyal medyadan okuduklarımız. <clears throat> Bir kısmı da dedi ki, ki benim de katıldığım bu. E, hayır formaya hakkını verirse tabii ki destekleyeceğiz. O formayı giyene kadar evet protesto edebiliriz ama formayı giydikten sonra e, destekleyeceğiz ki olması gereken de odur bilmiyorum. Yani bence maç sırasında hiçbir futbolcu yuhalanmamalı.
Yani burada aslında yönetimin de bence biraz hatası var. Kerem'in transferinde geç kaldılar. E, transfer dönemi e, bitmeye yakın böyle bir şekilde hızlandılar falan derken bir şekilde de Kerem'i transfer ettiler. Aslında Kerem çok profesyonel yönetti bence bu süreci. Yani Benfica'da golünü attı.
Golünü attı.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nden eledi ve sonuçta da istediği çubuklu formaya kavuştu.
Yani zaten sonra da söylemişti. Ben zaten çocukluğumda da Fenerbahçeliyim. Ne keza zaten fotoğrafları da işte çocukluk fotoğrafları da çıktı.
Evet.
Ondan sonra hatta bir tane e, şu anda ismini çok da zikretmekten hoşlanmadığım bir kendini spor yazarı, yorumcu olarak tanıtan ne olduğu belli değil bir arkadaşla.
Hı hı.
Ben de zamanında zaten Fenerbahçeliydim diye böyle saçma sapan çocukluk fotoğraflarını falan koymuştu.
Ya bilmiyorum yani bence e, yani sonuçta daha önce de biz Fatih Akkel'le bağrımıza bastık. Tümer Metin de, Alpay'ı da.
Evet.
Yani bir sürü örnek var yani benim için.
Biz biraz duygusal yaklaşıyoruz sanırım bu konulara. Daha profesyonel yaklaşmak lazım.
E taraftar duygusaldır ama ya. Yani taraftar duygusaldır. Bu çok normal bir şey ama yani
Evet, bunu biraz aşmak lazım ama ya dünyada da böyle. Ee, biraz profesyonel olmak lazım.
e tabii Figo Barcelona'dan Real Madrid'e gidince sahaya domuz kafası atmışlardı.
Yani evet. Hı hı.
Yani taraftar duygusaldır. Buna bir şey yapamazsın ve çok normal bir şey. Çok da doğal, duygusal olmak zorunda onlar. Yani o, onlar o şekilde yaşıyorlar ama futbolcu profesyoneldir ve ya formanın hakkını verdiği sürece benim için problem yok yani.
Evet. Yani kesinlikle Kerem'in de Fenerbahçe'ye faydalı olacağını düşünüyorum açıkçası.
Ben de kesinlikle inanıyorum ama çok geç kalındı transferler. E, hoca gitti, hocayı gönderdin.
Evet.
Ondan sonra Mourinho dedi ki e, ben zaten bu adamları istemiştim. Baştan almadılar bana bunları.
Evet, o da giderken.
Sonradan aldılar. O da giderken zaten işte etmediği laf kalmadı.
Evet.
Ya zaten bilmiyorum yani benim için Mourinho her zaman soru işaretiydi. Hiç geldiğinde de hep ben demiştim. Hatta birçok arkadaşım da bana kızmıştı sen futbol cahilisin de demişlerdi. Ha, benim içime sinmiyor dedim.
Hı hı.
Ha, keşke ben haksız çıksaydım.
Şaşalı bir geliş oldu ama gidiş çok sessiz ve sakin oldu.
Bir başına gitti.
<chuckles> Aynen.
<laughs> Uğurladık yani. Hatta kimse uğurlamadı bile. Hatta e, havaalanında bir çocuk fotoğraf çektirmek istemiş sanırım.
Evet.
Çocuğa hayır demiş.
Evet evet çektirmek istememiş.
Ama yani Mourinho egolu bir adam.
Enteresan tabii. Yani yapısı yapısı da evet.
Küstah da bir adam aslında. Yapı olarak da öyle küstah bir adam ve bu adamın konuşacağı belliydi. Yani yani tamam e, biz belki izin verdik işte hani konuş Türk futbolunun yapısı hakkında da her her yerde konuş dedik de adam geldi sonra benim bizim hakkımızda da konuştu. Böyle.
Yani açıkçası Mourinho'nun yapısıyla Türk futbolda çok uyuşmadı. Mourinho zaten farklı bir karakter. Gittiği her takımda farklılıklar gösteren bir e, teknik direktör.
E yani Mourinho tamam hani e, evet çok büyük başarıları var şimdi onu inkar edemeyiz ama her zaman elindeki kadrolar çok çok iyi kadrolardı.
Evet. Çok. Hı hı.
Yani o kadrolarla bir de başarılı olmuş bir hocaydı.
Evet.
Ki İngiltere'de öyle çok başarılı olamadı.
Aynen. Birçok da spekülasyona imza attı orada da.
Tabii.
E, diğer transfer Asensio'yu da biraz bahsedelim. E, Asensio da aslında daha önce gündeme gelmişti ama yönetim yine e, bir takım değişiklikler yaptı. Onu almaktan vazgeçti ama yine son atakla Asensio da Fenerbahçe'ye geldi.
Ya onlar birazcık şey de olabilir aslında hani işte fiyatını düşürme, taktik.
Evet.
Yani o tarz tabii stratejiler de uygulanıyor.
Hı hı.
Yani bir anda o parayı vermemek için işte daha biraz daha fiyatını düşürmek. Yani son dakika yani benim her sene bilmiyorum yani hoşlandığım bir şey değildir transferlerin son dakikaya kalması.
Kesinlikle.
Yani sezon başında evet bu transferleri yapacaksın ki hazırlansın takım.
Hı hı.
Belki hazırlansaydı Benfica'yı da geçebilirdik.
Yani açıkçası bu sene Fenerbahçe'de her şey birbirine girmiş durumda. Yani seçim, transferler, hoca değişikliği, bir kaos yaşanıyor açıkçası.
E Fenerbahçe'de her sene böyledir zaten. Yani kaos hiçbir zaman eksik olmuyor bizde. Yani bir de şöyle bir şey var hani e, Çok fazla aslında bazı şeyleri ortada yaşıyoruz. Yani kızgınlığımızdan hani taraftar taraftarlarda herkes böyle çok fazla dile getiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani çok işte sosyal medyada varız, her yerde varız. Ha, o bile aslında belki o kadar kaos olmasa bile o bile çok büyük bir kaos varmış gibi gösterebiliyor kulüpte.
Yani Fenerbahçe'nin her yaptığı gündem oluyor Türkiye'de tabii ki.
E çünkü en büyük Fenerbahçe yani ve oluyor gündem.
<chuckles> Evet, Kerem'in öyle de bir açıklaması oldu. Onunla ilgili ne dersin? En şerefli kulübe ve en büyük kulübe geldim dedi.
E yani tabii şimdi Kerem'in daha önce Galatasaray'da yaşadıklarını da biliyoruz. Yani e, bayağı bir dramatik şeyler yaşadı. Şimdi hani çok da fazla açmayalım bu konuları hani ama e, ondan sonra gönderildi, etti.
Hı hı.
E, şimdi o birazcık da şey hani nasıl derler hani hırsını aslında çıkardı ortaya. Yani o ben de hani buraya geldim bak en şerefli kulübe geldim hani.
Yani sonra yaptığı açıklamalarla da açıkçası e, ben mantıklı buldum Kerem'in e, söylediklerini. E, çok profesyonel davranıyor. Dediğim gibi bu süreci gayet iyi yönetti Kerem. E, açıklamaları da çok profesyonelceydi.
Yani ben bilmiyorum, ben gene memnunum işte evet açıklamaları da işte iyi, davranışları da düzgün olursa tabii takımın içinde ne gibi şeyler olacak? Şimdi daha önceki e, Fener, Galatasaray Fenerbahçe maçında yaşananlardan sonra kulübün açıklaması o bu işte Mert Hakan'la ama ikisi de profesyonel oyuncu bence çözebilirler bunun durumu.
Tabii ki, tabii tabii, evet. Hı hı, hı hı. Yani çözülmeyecek bir şey değil diye düşünüyorum.
Ha birazcık teknik ekibin de açıkçası yani Samandıra ekibinin de bunda çok büyük rol oynaması lazım.
Tabii.
Dengeyi iyi bulması lazım.
Tabii tabii kesinlikle.
Sonuç olarak Mert Hakan Yandaş da bizim kaptanımız ve benim de çok sevdiğim bir oyuncudur kendisi.
Yani şu anda kaptan e, olduğu için de ortamı kendisinin yaratması gerekiyor.
E tabii.
Her türlü arkadaşlık ortamını kendisinin yaratması lazım.
Yani abiliği de yapacak, kaptanlığı da yapacak yani.
Aynen öyle. Evet.
O e, baş, yani diğer büyük futbolcular da bunu yapacak. İrfan Can Kahveci'nin de yapması lazım.
Kesinlikle öyle.
Yani bütün futbolcuların aslında bir şekilde dengeyi bulması lazım burada.
Evet, onu da dediğim gibi profesyonelce orayı da yansıtmaları gerekiyor. Bir diğer e, transferimiz Ederson kalecimiz.
Ederson.
Nihayet Fenerbahçe yıllar sonra bence o güçlü kaleciyi e, buldu.
Volkan'dan sonra, gerçi Volkan'dan sonra da bizim şimdi kalecilerimizin de hakkını yemeyelim.
Evet.
Yani Altay da iyi kaleciydi, Berke de, İrfan Can da, Livakovic de. Yani aslında kalecilerimiz hiçbir zaman çok kötü kaleciler olmadı.
Evet. Evet ama o güven verici durum var ya, Ederson'a baktığımızda bile o duruş bile e, çok şey ifade ediyor bence.
Ama o duruş, evet. Ama yani şimdi diğerlerinin de hakkını yememek lazım. Yani evet Altay hani çok son zamanlarda demoralize olmuştu. Yaşı itibariyle de biraz daha kaldıramadı belki bu durumu ama yani kötü değildi ama evet Ederson farklıydı.
Hı hı, hı hı.
Yani Volkan'dan sonra evet yani
Evet. Sonuçta kalede çok büyük başarılara imza atmış bir kaleci var. Yani her açıdan işte Premier Lig şampiyonlukları, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, Kupa Amerikalar, e, işte kaç kez altın eldiven seçilmiş, ciddi anlamda çok iyi bir kaleci var Fenerbahçe'de. E, Uğurcan mı gelecek, Ederson mu gelecek? Orada bir çarpışmalar yaşandı. En son Ederson'da karar kılındı.
<laughs> yani çok doğru bir hamle oldu. Bence Fenerbahçe yani e, yönetimin bu sene yaptığı en doğru hamle olabilir.
Yani Uğurcan'ı da sonuç olarak görmüş <laughs> olduk.
Evet, evet. Dün akşam e, çok da iyi bir performans sergilemedi.
Sergileyemedi ve yani o paralar nasıl verildi, öyle bir saçma sapan bir para bilmiyoruz.
Evet,
Neyse artık o konulara fazla girmeyelim zaten.
evet. Ama Ederson'un e, oyun kurmadaki becerisiyle de, evet, refleksleri, duruşuyla da ben Fenerbahçe'de çok iyi işlere imza atacak.
Ayağında top tutması. Tam Fenerbahçe'ye yakışan bir kaleci oldu bence.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani Schumacher, Rüştü, Engin.
Evet, evet.
Şimdi tam sıralamayı doğru söylemedim ama yani hep kaleciden yana çok şanslıydık. Çok iyi kalecilerimiz oldu. İnşallah Ederson da.
Kesinlikle katkı sağlayacaktır.
Ya sanırım herhalde o süreçte bir tek Enke onunla bir şanssızlığı oldu. Tek maç şanssızlığı oldu.
Hı hı.
Ondan sonra zaten hiçbir şekilde şey tahammül edilmeden gönderildi.
Evet, evet. Ederson da başarılı olacağını düşünüyorum ben Fenerbahçe'de.
Yani bu sene bence zaten şu kulüpteki kaos biterse Fenerbahçe başarılı olacak ama
Evet. Ciddi iyi transferler de yapıldı.
ciddi iyi transferlerimiz, kadromuz iyi oldu.
Evet, şimdi en önemli mesele teknik direktör meselesi. Bir türlü çözülemiyor. Birçok isim dönüyor. İşte Alman ekolüne gidiliyor, İsmail Kartal'a dönülüyor. Bir türlü net bir isim belirlenemiyor. Ee, şimdi seçim de var çok yakın bir tarihte. Seçimden önce teknik direktör belirlenmeli mi? Yoksa seçim sonrasına mı kalmalı? Senin düşüncen nedir?
Ya zaten şunun şurası iki maç kaldı. İki maç sonra zaten Trabzon maçın haftası zaten seçim de var.
Hı hı. Hı hı.
Yok pardon, bir sonraki haftaydı sanırım. Yani tam hatırlayamadım ama yani e, yani bence artık teknik direktör belirlensin. Ha ben seçimde ne olur bilmiyorum. Çok büyük bir sürpriz olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama artık yani belirlenmeli. Ha bence evet Mourinho'yu getirdin, tamam içime sinmiyor dedim, hani bir sürü şey oldu ama bence gönderilmemeliydi.
Hı hı.
Şu anda gönderilmemeliydi. Haziran'da gönderilmeliydi.
Tabii ki. Yani zaten sıralama çok yanlış gidiyor şu anda.
Yani lig başlamış, şey yapmış, yani sıralama her şey yanlış gidiyor.
Her şey yanlış gidiyor. Mourinho'nun gönderilmemesi, seçim hepsi şu anda e, ciddi bir sıralamada hata var.
Aynen öyle. Yani Mourinho'yu Haziran'da teşekkür edip gönderecektin, çiçeklerle uğurlayacaktın.
Bunun üstesinden nasıl gelecek?
Hiç böyle e, açıklamalar da yapılmayacaktı, hiçbir şey olmayacaktı.
Evet, evet.
Yeni teknik direktörünle de anlaşacaktın e bitecekti.
Hı hı.
E Mourinho'nun bu şekilde gönderilmesi yabancı teknik direktörler için de ayrı bir ekstra stres konusu.
Tabii ki. Aynen.
Yani şimdi onu o şekilde gönderdilerse bize neler yapmazlar diyordur.
Tabii ki. Yani gelecek teknik direktörün de hep kafasına soru işareti olacak şimdi. Dediğin gibi Mourinho'yu bu şekilde gönderdilerse en ufak bir başarısızlıkta neler olabilir?
Ha bir de sadece Fenerbahçe'nin içindeki kaos demeyelim. Şimdi bu kadar da şey yapmayalım tabii ki, hani e, kötülemeyelim de yani bize zaten ülkede genel olarak hani ülke futbolunda genel olarak bir kaos var. Hani bunu ne kadar kaldırabilecek?
Çok ciddi bir kaos var.
Gelen adamın gerçekten demir gibi sinirlerinin olması gerekiyor.
Çok. Yani her yönüyle e, ciddi bir sıkıntı var. Şimdi her gelen e, hoca işte hakemi, yapıyı hepsini hepsini içine katarak e, gelişmesi lazım, gelmesi lazım. O yüzden hani gelecek
Yani gelecek yabancı hoca Allah'ım ben nereye düştüm de diyebilir.
<laughs> İsmail Kartal'ın tekrar gelmesi sence mantıklı mı?
Yani denenmiş denenmemeli.
Kesinlikle ben de katılıyorum ama e, tabii ki
Ama ya gelirse de yani niye geldi demeyeceğiz. Yani şu saatten sonra gene başımızın tacıdır gelirse.
aynen.
Seçimin bu döneme kalmasının e, bir mantığı var mı? Yani seçimin de mesela bitip e, sezona başlanması gerekiyordu. Bu da bir strateji mi?
Ee, bence yok. Bence bu strateji değil. Ha, ol- olabilir de tabii ki. Yani bakın işte transferleri de tamamladık falan. Bence Mourinho olayı çok düşünülen bir olay değildi. Daha e, sonradan oldu. Hani Mourinho'nun gönderilmesi, o yaptığı açıklamalar, açıklamaların bence çok büyük payı vardır zaten Mourinho'nun gönderilmesinde o açıklamalar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani şey dedi, ben istedim transferleri yönetimi yapmadı dedi, direkt topu attı.
Evet.
Ama yani senin de elinde bir kadro vardı yani şimdi <laughs> hani o kadar da şey yapmayalım. Sen de e, P A F takımıyla çıkmadın saha Benfica maçına.
Evet. Aynen. Bir de bir yani direkt transferlere yönelik hemen bir suçlama çok da mantıklı gelmiyor bana Mourinho'nun. Yani transfer istedim, yapmadılar. O yüzden işler hiç iyi gitmiyor. İşte bu çok
Ha bu şey gibi ya, e, şey bir öğrencinin işte ben işte defter kalem istedim almadılar, ben de ders çalışamadım, ah geçemedim. Ha bunun gibi bir şey, çocuk gibi bir şey.
yani onun gibi bir şey ya mızıkçılık yapmak gibi bir şey oldu Mourinho'nunki.
E tabii yani e, tazminatının peşindeydi o da birazcık.
Yani o en başından beri aslında beklenilen şeydi. E, yönetim biraz göz yumdu bu konuya.
Tabii beklenen sondu.
Aslında dediğin gibi e, sezon sonu e, vedalaşmak en doğrusuydu.
Hatta bence hiç alınmamalıydı.
<laughs>
O sene tam Jürgen Klopp da boşa çıkmışken, bırakmışken, gerçi o zaten antrenörlüğü bıraktım diye açıklama yapmıştı.
Evet, bırakmıştı.
Hep gönlümden geçen oydu. Alman ekolüdür. Her zaman benim için Alman ekolüdür.
Evet.
Keşke o olsaydı. Ama olmadı. Mourinho geldi. Bence hiç gelmemeliydi. Ha, geldi neyse artık sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bundan sonra önümüze bakacağız. Ha, İnşallah yeni gelecek teknik direktör de işte İsmail Hoca mı olur yoksa yabancı biri mi olur? Hayırlısı olsun. İnşallah Fenerbahçe'ye katkı sağlar, başarılı oluruz.
Yani Saadettin Saran gelirse işte Aykut Kocaman, Volkan Demirel e, ikilisini düşünüyor. Ama onlar da kabul etmedi.
Ama Aykut Kocaman kabul etmemiş.
Aynen. Ee, Saadettin Saran'ın düşünmesi.
Volkan Demirel zaten cumartesi günü e, eski tercümanımızın düğünü vardı. Oradaydı.
Evet, evet.
Hatta e, Aziz Yıldırım, Aziz Başkan'la bir fotoğraf koymuştu. Babadır kendisi diye.
Hı hı. Hı hı.
Yani onu zaten kabul etmeyeceği onların belliydi.
Evet. Aykut Hoca'yı da çok istiyor aslında. Taraftar da çok istiyor Aykut Kocaman'ı.
E çünkü çok düzgün karakterli bir insan.
Hı hı.
Yani ama Aykut Kocaman sanırım düşünmüyor öyle bir şey şu anda. Yani hiç ben öyle bir havayı sezmedim kendisinden çok.
Ben de konuşmalarından ve söylemlerinden çıkardığım kadarıyla aslında böyle bir riskin altına da girmek istemiyor Aykut Kocaman. Çünkü Fenerbahçe'yi yani yönetmek gerçekten ciddi bir e, sabır işi.
E tabii.
E, yani her noktasıyla çok ciddi efor sarf etmen gerekiyor Fenerbahçe için.
Çünkü şey gibiyiz yani taraftarlar olarak da bir galibiyette göklere çıkıyoruz, bir mağlubiyette böyle en dibe böyle down oluyoruz direkt.
Evet, evet maalesef.
Yani bipolar gibi oluyoruz bazen aslında.
<laughs> Aynen. Evet, problemimiz bu.
Yani hepimiz için, benim için de geçerli. Yani işte e, P S V'yi yendik. Muhteşemdi. Çok mutluyduk. Her şey çok güzeldi. Benfica yenilince bittik yani. Öldük bittik mahvolduk diye. Yani şey yapamıyoruz aslında.
Evet. Taraftar da bölünmüş durumda aslında.
Önümüze bakamıyoruz. Tabii.
Yani bu seçim konusundan dolayı da bence taraftar ciddi anlamda bölünmüş durumda. Ee, sürekli e, yorumlarda da okuyoruz. Herkesten farklı bir ses çıkıyor. Herkes farklı bir şeyler söylüyor. Ee, seçim konusu şu anda tam anlamıyla bir aslında kaos.
Kaos.
Yani işte Saadettin Saran var, Hakan Bilal Kutlualp var ve Ali Koç. Üçünün arasında geçecek seçim. Saadettin Saran vaatlerini açıkladı. E, ne yapmak istediğiyle ilgili bilgiler verdi. E, Hakan Bilal Kutlualp de verdi. E, Ali Koç da e, şimdi anlatıyor ne yapmak istediğini. E, sence bu üçlü arasında e, seçim nasıl geçebilir? Nasıl bir ortam e, oluşabilir?
Yani benim de işte hani sosyal medyadan, medyadan takip ettiğim kadarıyla yani e, bana biraz şöyle geldi. Hakan Bilal Kutlualp hani e, ben de varım. Hani çok aslında iddialı değil.
Hı hı.
Hani belki hani e, kazanmam bile yani benim en azından sezinlediğim öyle.
Hı hı.
Sadece evet Fenerbahçe sahipsiz değildir. Çoklu seçim olsun diye.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani e, yani şimdi Saadettin Saran evet çalışma ofisi tuttu, e, geziyor, geceler düzenliyor.
Evet. Büyük bir efor sarf ediyor.
Evet büyük bir efor sarf ediyor.
Evet.
Yani şu ana kadar ben Hakan Bilal Kutlualp'ten öyle bir efor görmedim.
Biraz da girmiş olmak için giriyor sanırım Hakan Bilal Kutlualp.
Zaten ya aslında yani girmiş hani evet katılması bile bence önemli bir şey. En azından hani daha önceki zamanlara bakarsak hep tek aday, iki aday, tek aday, iki aday.
Evet. Evet.
Aslında evet olsun yani hani başka başkaları da girsin.
Hı hı.
Birden çok olsun.
Kesinlikle.
Ya bu demokrasi böyle bir şeydir zaten yani.
Tabii tabii. Hı hı.
İnsanlar da kongresi kim kimi aklına yatıyorsa onu gider ona oy verir. Yani bu Ali Koç olur, Saadettin Saran olur, Hakan Bilal Kutlualp olur.
Evet. Hı hı.
Yani Saadettin Saran evet biraz daha vites yükseltti, efor sarf etmeye başladı.
Hı hı.
Ali Koç zaten mevcut başkan. E, bir de Aziz Yıldırım'ın da seçime girmiyorum açıklamasından sonra bence birazcık daha rahatladı.
Evet, kesinlikle.
Yani bakalım hayırlısı olsun yani.
Evet.
Şimdi e, Saadettin Saran'da da Hakan Bey'de de hep tanıdığım isimler var yönetiminde. Arkadaşlarım o, arkadaşlarım var.
Hı hı.
İnşallah hayırlısı olur. Yani iyi olan kazansın.
Evet, yani
Ve gerçekten Fenerbahçe'yi iyi bir yere getirecek olan gelsin. İsimden bağımsız artık Fenerbahçe iyi olsun yani.
evet, kesinlikle taraftar da bunu bekliyor artık ciddi anlamda.
Hani birazcık o taraftarın ruhu, Samandıra'nın ruhu artık yani biraz eski günlere geri dönelim. Artık onu istiyoruz.
Evet, taraftarın da herkesin de beklediği o, o Fenerbahçe'nin o şaşalı Kadıköy'ün e, o atmosferi hepimizin beklediği o aslında.
Ama bir şey söyleyeceğim yani evet herkesin beklediği o ama e, yani çok fazla bölüm yani bilmiyorum bence çok fazla grup var.
Evet, problem bu.
Artık hani taraftarın da birazcık bütünleşmesi lazım. Yani o grup bu grup sen ben falan değil artık tamamen sadece hani bu seçimden sonra kim başkan olursa olsun artık taraftarın da bence hani gruplardan bağımsız artık tek bir bütün sadece Fenerbahçe için olmalı.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Bakalım göreceğiz Fenerbahçe'de seçim nasıl sonuçlanacak? Teknik direktör adayı birçok isim gündemde ama kim seçilecek bilmiyoruz.
Yani herhalde bugün ya da yarın açıklanacak deniyordu.
Evet, yani Alman ekolü mü, Türk ekolü mü göreceğiz. E, hangi ekol Fenerbahçe'ye daha iyi gelecek? E, hep birlikte izleyeceğiz.
Ha bence seçimden sonra yani eğer e, yani Ali Koç değil de Saadettin Saran ya da Hakan Bilal Kutlualp de kazanırsa bence artık bu teknik direktöre devam edilmeli. Yani çünkü hepsinin aklında başkaları var işte Saadettin Saran da diyor.
Yani evet, Saadettin Saran'ın aklında da başka Conceição gibi isimler vardı.
Var ama artık yani bu sene değil.
Evet.
Yani eğer olursa da aksi veya bu sene değil. Bu sene artık bir bitsin.
Hı hı.
En iyi şekilde elimizden gelen en iyisini yapılsın, bitsin. Ondan sonra ne olacaksa olsun.
Seçim Haziran'da olsaydı daha mantıklı olmaz mıydı? Ee, sezon başlamadan, ligler başlamadan her şey belli olsaydı, yönetim belli olsaydı, o yönetimle devam edilseydi.
Ama çok alelacele'ye gelebilirdi. Yani çok kısa bir dönemde işte imzalar toplandı, tamam oldu.
Hı hı.
Hani çok kısa bir dönem olurdu bence. Ben benim yani kendi şahsi fikrim bence önümüzdeki Haziran olmalıydı.
Peki önümüzdeki Haziran'da Fenerbahçe'de başkanlık için başka isimler çıkabilir mi? Böyle bir ihtimal var mı Fenerbahçe'de?
Yok yani belki çıkardı, belki çıkmazdı yani. Çıkmazdı, büyük bir ihtimalle çıkmazdı ama diğer adayların da daha iyi hazırlanması. Ha, belki çıkabilirdi, çok daha ciddi işte vaatlerle ya da projelerle adaylar gelebilirdi. Hani birazcık daha sıkışık bir döneme denk geldi.
Hı hı.
Bilmiyorum, bence önümüzde hem takımın hazırlanması, şimdi ne olursa olsun hani sadece futbol takımı değiliz yani baskette var, şey de var.
Evet, evet.
Hani herkese kulüp içinde bir belirsizlik var ve insanlar yani e, bütün herkese bir stres vardır şu anda, eminim ben ondan.
Hı hı. Mutlaka.
Yani o yüzden en azından önümüzdeki Haziran olurdu. Daha bu seneyi görürdük. Belki takım çok daha iyi şampiyon olacağız. Yani umarım şampiyon olacağız inşallah.
Hı hı.
Yani bilmiyorum, bence tarih olarak yanlış bir tarih. Yani belki birçok insan bana kızacak, hayır daha önce olmalıydı, olmadı geç bile kalındı falan diyecek ama bence önümüzdeki Haziran olmalıydı.
Bence Bence bu Ali Koç'un bir stratejisiydi diye düşünüyorum her zaman için.
E tabii bak transferleri de yaptım, şey de yaptım.
Kafasında planladığı bir şeylerdi.
İşte o Mourinho'dan çok şey yapamadı, onda bir yanıldı.
Onda bir yanıldı ama son atak bir sürü transfer yaptım.
Tabii.
İşte size böyle bir transferlerle gündeme geldim deyip e, seçime bir şekilde gidecek. Ciddi bir strateji yapmaya çalışıyor bence.
Ha bir eğer olur da Benfica'yı zaten eleseydik çok daha hani şeydi, hani şu anda her şey çok daha rahat ve e, kaossuz geçiyordu.
O Orada da bence yine stratejik hata yaptı Ali Koç. Kerem'i e, almayarak, yani geç kalındı diye düşünüyorum Kerem'i almada. Sonuçta Kerem geldi, Fenerbahçe'yi elendi.
Bence bütün transferlerde geç kalındı.
<laughs> Genel olarak zaten e, hep öyleydi.
Ama yıllardır zaten böyle bir şey. Yani Lugano'ların geldiği sene de işte Eylül lig başlamış mı ya da ilk ön elemeyi oynamış mıydık tam hatırlamıyorum. O sene de işte hep çok geç gelmişti.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe'nin bu genelinde aslında şeyinde vardır, genlerinde vardır. Hep böyle son dakika olur transferler.
Evet. Şimdi önümüzde ciddi maçlar var. Trabzonspor maçı var. Alanya Erteleme maçı var.
Alanya maçı var.
E, Kasımpaşa maçları var. Fenerbahçe bu maçlarda nasıl bir performans sergileyebilir? Şimdi e, seçim süreci var. İster istemez bu futbolcular arasında da konuşuluyor ve kafada belirsizlikler var. Teknik direktör belirsizliği var.
Ya bence futbolcuları etkileyen seçimden ziyade bence teknik direktör belirsizliği olur.
E, hı hı.
Yani bence şu anda, yani şu iki maçta bence bu şekilde atlatılsın. Zaten yani takım zaten oynuyor.
Evet, takım içerisinde şöyle bir şey var mıdır? Yani İsmail Kartal'ı isteyenler yok, başka teknik direktörü isteyenler diye e, bir ayrım olabilir mi? Bazen böyle şeyler de duyuyoruz çünkü.
Ya valla bence benim yerimde olmamalı. Yani sen profesyonelsen kim gelirse gelsin oynayacaksın yani performansının en iyisini sergileyeceksin yani.
Hı hı.
Hani böyle bir saçmalık olmaz.
Hı hı.
Yani benim patronum değişti ya ben onu istemiyordum. Hani tam o zaman az çalışayım falan diye bir şey yok yani. Normal profesyonel hayatta yoksa futbolcular da olmamalı.
Tabii ki. Evet. E işte ama hep duygusal bakıyorlar ya futbolcular da klasik nereden e, hani profesyonellik evet var bir raddede ama işin içine bazen duygusallık da giriyor. E, o yüzden böyle aralarında ikilemler de oluşmuş olabilir diye düşünüyorum.
Yani eğer varsa da bence olmamalı, çok büyük bir hata.
Bir an önce de toparlanmaları gerekiyorlar. Dediğin gibi hangi teknik direktör gelirse gelsin e, bir şekilde ona konsantre olup yola devam etmeleri gerekiyor ki Trabzon maçı zor bir maç.
E, tabii ki zor.
E, Trabzon sezonu çok iyi başladı e, ve çok da iyi gidiyorlar. Kaleci Onana da yüksek ihtimal gelecek. E, transfer evet onu da oynayacak, alacaklar.
Yüksek ihtimalle oynayacak.
Trabzon maçı zorlu geçecektir Kadıköy'de ama Fenerbahçe Kadıköy'de zorlanıyor.
Du. Bakalım bu sene zorlanacak mı?
Bakalım ne yapacak?
Du. Evet, geçen sene, ondan önceki sene, yani geçen sene özellikle zorlandık yani.
Hı hı. Evet.
Geçen sene derbilerde zorlandık.
Evet. Hı hı.
Derbilerde zorlanmadık. Derbilerde rezalettik zaten.
Evet.
Yani artık eski, artık hani Fenerbahçe'nin gücünün tekrardan yerine gelmesi lazım. Ne olursa olsun şu on beş gün seçim falan her şey bitip yani eski gücüne geri gelmesi lazım.
Evet.
Ben artık eski Fenerbahçe'yi özledim.
Yeni transferler de takıma adapte olacaktır mutlaka. Ee, ve Trabzon maçıyla bir çıkış yakalayabilir Fenerbahçe.
Ne olurlar yani. Ondan öncesinde Alanya maçı
Yüksek ihtimali. Trabzon maçından sonra Alanya maçı.
vardı. Ha pardon, Trabzon maçından sonra. Yani Trabzon maçının bir galibiyetiyle zaten takımdaki yani kulüpteki hava çok fazla değişir.
Sonra. Hı hı.
Alacağımız bir galibiyetle yani ve iyi bir oyunla kulüpteki hava zaten değişir.
Evet. Bakalım Fenerbahçe'de neler olacak? Gündemi yine takip etmeye devam etmeye, seninle değerlendirmelerimize devam edeceğiz.
Yaşayıp göreceğiz.
Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Legend Futbol ekranlarından şimdilik bu kadar. Haftaya tekrar görüşeceğiz. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.